Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalma serimize yeni sezonda başlamış bulunmaktayız sevgili gençler. Şu an gördüğünüz gibi Steve olarak karşınızdayım. Denizimiz falan var. Güzel bir alandayız. Ee, normal survival oynayacağız. Hemen şuradan bir ağaç kazıp karnımızı doyurmanın çaresine bakacağız. Balkabağı. Ocak yaptım gençler. Bunları koyduk. Bunlar pişmeye dursun. İnşallah skeleton gelmez. Aldım. Uyu bakalım babacık. Gayet güzel bir alan gençler. Meramız çok iyi. Atlar da var. O zaman bunların arkasında köy olma ihtimali yüzde doksan sekiz. Ee, kontrol edelim gelmişken. Tavuğumuz da var. İnek çiftliği kuracağız. Bak, etten yana sıkıntımız yok gençler. Evet, çok iyi. Ha, şuraya bir yere de evimizi kurarız. Mis gibi yaşarız baba. Mis gibi yaşarız abi. Hemen uyumamız da lazım bu arada. Küçük bir kulübe tarzı bir şey yapacağım. Bunları bilerek diktim arkadaşlar. Bunlar büyüyünce işte sarı renkli odun çıkıyor bunlar. Sarımsı böyle. Turuncumsu gibi, tarımsı gibi bir renk çıkıyor ya. Onu kullanacağız. Ha, bir elma daha çıkmış, çok iyi. Ee, bir tane daha ağacımız büyümüş. Gel gel gel. Heh, geldiniz mi? Şuraya şimdi idareten klasik benim her zamanki kurduğum şekilde bir çiftliğimizi yapıyoruz gençler şöyle. Heh, bir boy daha büyütelim. Gir çocuğum içeriye. Gir yavrucuğum. Sen de gir kümese. Gel. Heh. Hop hop. Hop. Bakayım kaç tane olmuş. on tane. Şu an gayet yeterli bir sayıdayız. Şunu da koyalım.
Allah. Kırıldı. Buralarda yapabiliyorsunuz gençler. Evet, fırtına bitene kadar uyuyor. Güzel. Hazine haritası bulduk. Hazine haritasına giderken de şurada bir bizim şuradaki gemi vardı ya. Bu gemiden devam edip şöyle bir dümdüz geldim. Burada bir tane daha e, bir, bir yeraltı bir yeri var. Bir de şöyle bir şey var. Gemi var. Şimdi oralara da bakacağız beraber. Böyle bir video dışı oynayayım diyordum gençler. Cidden. Şuraya bir bakalım. Burada muhtemelen biraz yaratık vesaire var ama olsun. Aa, Yunuslar falan doğdu. Evet. Ha, bir tane kask buldum. Bunda su adaptasyonu var. Bakacağım şimdi gençler. Kılıcımız vesaire var. Karnımız tok. Ee, geldik. Üstündeyiz. Bitti, alıp bakacağım şimdi. Ee, hakkınızı helal edin. Görüşürüz gençler. Bu arada hazineye de yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Evimizi kaybetmeyiz inşallah. Bu tarafta kaldı. Evet, dalıp bakacağız bir. Lan neymiş lan? Allah. Abi mızrağı var. Kaç. Kaç, mızrak atıyor. Oh. Şuradaki gemiyi alıp kaçacağım gençler. Çünkü gece oldu. Buraya kadar gelmişken şuraya bir hemen. Dur abi. İlerle. Heh. Şuraya bir hemen bir durak noktası yapalım şöyle. Tamam, buraya da bir tane meşalemizi koyalım. Hani şey olmasın. Şimdi şu gemiyi bir alalım. Evet abi, daldık. Şuradan nefes alalım. Heh, biraz yine daha bulduk. Bıraktık evlerinde. Yo, barutları aldım abi. Barut T N T yapacağız. Kömürümüz yok mu? Güzel. Oy. Demek ki saldırıyor. Bu tükendi, ben tükendim.
Evet gençler, şimdi şöyle. Oy, hepsi geberdi, çok iyi. Ben şu canımı fulleyeyim gençler de. Heh, şöyle bir geldik. Sen şu balığı bir pişir. Balığı bir pişir. Yap baba. Heh. Tamamdır. Bu ne? Bu ne lan? Ha, gemi batmış. Çok iyi. Tamam. Hazine mi lan yoksa? Hayır. Selamünaleyküm. Hocam kimse var mı? Hocam Avrupalı Titanic. Oy zümrüt. Hocam bu zümrüt bir işe yarar, bir işe yarar. Bütün köylüleri mest ederiz bununla. <laughs> Evet, bunda daha vardır abi. Dur. Dal parçası. Bunda daha bir şeyler vardır. Selamünaleyküm. Hocam hazine var. Bilinmeyen harita. Çok iyi. Çok iyi. Kağıt da aldık. Tüyleri de aldık. Evet.